Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sare. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosu hepinizin karşınızda. Bugün <laughs> çok hızlı konuşayım. Bugün melek ve şeytan ödüllerini açıyoruz. Ben şeytanı açtım. Şimdi meleği açacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet, yüz elmas geldi. üç tane açacağız bu arada. yüz elmas, yüz para. Ee, sprey geldi. Ee, şimdi de kuzenim Hicran. Onunla Brawl Stars videosu. Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ben burada bekliyorum. Allah bilir şu an biz ne yapıyoruz. <laughs> Arkadaşlar videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri, bildirimleri açmayı unutmayın. O an arkadaşlar müsait değildim ses ortamında. Gürültülü bir ortamda oynuyordum kuzenimle. O yüzden böyle seslendirmeyi tercih ettim. Arkadaşlar. Ee, Spike olan ben, Max olan kuzenim Hicran arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada saklandım, şimdi çıkıyorum. Burada arkadaşlar onlar, ben burada oynarken size kimi şeylerden bahsedeyim. Evet arkadaşlar, mevzu konuşacağım dedim ama aklıma mevzu gelmedi, neyse. Biz burada böyle, ben dönüyorum burada. Azıcık e, özelliğimi kullandım. Eee konuşacak bir şey bulamıyorum, sinirlendim. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu daha dün akşam çektim. Sessiz bir şekilde. Ee, kuzenime yazdım. Ne ara çektin? Dedim ben çekerim. Arkadaşlar ben ortaya atlıyorum. Oradan saldırıyorlar ama her türlü arkadaşlar biz kazanıyoruz. Yani birinci olmuyoruz. Asla birinci olmuyoruz. Ee, bazen birinci oluyoruz ama oradan. Öyle işte. Hmm. Bu arada arkadaş o beni öldürecek galiba. Bilmiyorum, öldürecek sanki. Hatırlamıyorum çünkü. Seslendirdiğim için. Ee, şimdi. Bir arkadaşlar ben öyküşümden video çektim. O çekti, o da beni davet etti. Kimi aksaklıklar oldu arkadaşlar. Bu aksak bu aksaklıklar da ikimizden kaynaklandı gibi biliyorum. Çünkü onun depolama alanı doldu arkadaşlar. Benim de P K X'ten telefonum düşük model olduğu için arkadaşlar ben de e, ben de P K X'te kastama yeni telefon alacağım. Şimdi annem ki zaten bozuldu. Pazartesi günü alacak, yenisini bana verecek. Ee, benim telefonum onu alacak. Çünkü arkadaşlar onda üç tane uygulama var. Bende bir sürü var. Arkadaşlar şeytan açıyoruz.
Sprey geldim. Burada hemen onu koyuyorum arkadaşlar, yeni çıkan e, simgeme. Bir sürü simgem var bu arada. E, <clears throat> on beş tane <clears throat> konuşamadım. E, bir sürü arkadaşlar karakter aldım. Ben normal, siz biliyorsunuz beni, ben her karakter aldığımda bir tane o video çekiyordum. Rico aldım arkadaşlar. Bu da yeni karakterim. Her yeni karakter aldığımda arkadaşlar ben size video çekiyordum. Veya on beş bin, yirmi bin kupa olduğumda çekiyordum. on yirmi bin kupa olmadım. on beş bin kupa oldum arkadaşlar. Öyle. Öyle. Burada ikinci. Ben de burada Rico ile oynuyorum. Burada Rico ve Spike, yani kuzenim Edgar da. Spike niye ben dedim. Rico ve e, Edgar'da biz kuzenimle çok güzel oynuyoruz arkadaşlar. Burada bakmayın, canım azaldı. Oradan da ben şu El Primo'yu öyle bir oynattım ki bak bak. Ne yapacağız arkadaşlar şimdi? O alttan oynuyor, ben orada. Çünkü aha ben burada herhalde elendim. Ya elenmedim. Hı. Ultim kullandım. Bak o da o benden sanki korkuyor ya El Primo. Hı hı, orada oynuyor. Ben de Allah vergisi çektim arkadaşlar. Ha bak. Burada herhalde biz arkadaşlar birinci oluruz. Evet, biz birinci olacağız ve olduk. Böyle işte. Ay ben seslendirince hiç güzel bir videom olmuyor arkadaşlar. Gerçek söylüyorum ha. Çünkü o ne yaşadığımı size söyleyemiyorum. Unutuyorum. O zamanki şimdi işte. Ne bu da kaçıncı tur? Ben şu e, burnundan <laughs> bir şey çıkan kızın kostümünü çok beğendim. Onun adı neydi? O da bir efsanevi karakterdi ama adını unuttum. Gene değildi. Öyle bir karakterdi o da. Efsanevi. Burada ee, spreylerimin güzelliklerini <laughs> kuzenime tanıtıyorum ama o beni görmüyor. O yukarı çıktı. Bu arkadaşlar benim kuzenimle galiba arkadaşlar ilk videom olacak. Burada arkadaşlar ee, unuttum diyeceğimi. Ne kadar kötü bir video oldu bu. <laughs> Ben doğal halimden yaşamayı seviyorum. Bak bak ben ona şimdi ulti atacağım ama bak şöyle saklanacağım. Ay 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 ay. Şimdi bak ben onu, ben onu öldüremeyeceğim. O kuzenimden öldürebilirim ben onu.
Aa, o El Primo. Burada ben arkadaşlar hesaplaşma olduğunu sandım ve o yüzden daldım. Normalde ben hep saklanırdım bu arada. Benim oynayışımda da değişiklik oldu. Artık hep saldırıyorum arkadaşlar. Ay çok güzel video olacak. Ay. Hep saldırıyorum artık, yani direkt oynuyorum. Hiç saklanmıyorum ama saklandım. E, maçlarım da oldu. Bak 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 bak. <laughs> Ben size bir ultiyi dayayayım da siz görün gününüze. Kuzenim orada şak şak şak. Ay çok iyi oldu. Burada da birinci olduk arkadaşlar. Biz burada arkadaşlar toplam on kere üst üste birinci, ikinci olduk. Yani burada da arkadaşlar. Arkadaşlar sendeki kayıtlarımı bölüyorum. Bir önceki dediğimi de unutuyorum. Burada Ender aldık. Arkadaşlar Enderlerden de bana efsanevi çıkmıyor ya. Çok sık çıkmıyor en azından. Burada size herhalde karakterlerimi göstereceğim. Bunu aldım <laughs> arkadaşlar. Bu yeni çıkan Kuku mu, Juju mu onu aldım. Başka ne aldım? Hank. Bir daha göstereceğim. Bak şimdi Hank aldım. E, Gale aldım. Burada Gas Gus aldım. Hiç benim İngilizcemi soruşturmuyor. Ben çok kötü İngilizce konuşuyorum. Zaten İngilizcem çok kötü. <laughs> Burada hangi arkadaşım olduğunu bakıyorum. Hazır diyorum. Buradaki Michelle arkadaşı buluştuk. O kuzenim bana da orada öneriyor ama ben tak hazıra basıyorum. Maça giriyoruz. Öyle. Çok güzel bir video olacak. İnanıyorum inşallah. Evet arkadaşlar burada maça giriyoruz. Bakalım burada birinci olabilecek miyiz? Ya arkadaşlar vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Biz arkadaşlar bu on kere oynadığımız maçlar çok fazla yükümüz oldu. Yani güç puanımız. Ondan sevindim ama ya <clears throat> ben normalde siz beni biliyorsunuz eskiden yani ben nasıl birinci olurdum? Mucize olurdum ben. Bak birinci bak orada onu yok. Ben herhalde arkadaşlar onu öldüreceğim. Biz arkadaşlar burada birinci olamayacağız. Şimdi hatırladım. O beni öldürecek arkadaşlar. Bak bak ultisini kullandı. Hırsız. Uf ya keşke ultim o anda ona gitseydi onu öldürebileydim. Bak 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 bak. Burada da şeytan açıyoruz. Bakalım bakalım burada ne gelecek. Güzel. Ya bunlardan bana arkadaşlar çıktı mı? Çıktı. Evet evet bunlardan bana karakter çıktı. Ee, de arkadaşlar benim videoma hiç böyle hiç izlenmeler olmuyor. Ve ondan canım sıkılıyor. Artık bir ara gına gelmiş. Artık video çekmeyeceğim. Uzun ara veriyordum ya, onlarda asla o problem olmuyordu. Ama bakıyorum bir, iki. Ya kimi insanların kanalında arkadaşlar yani bin izleniyor. Hatta bir tanesinde bir milyon, iki milyon izleniyor yani görüyorum.
Ve üzülüyorum yani, benim onlardan neyim eksik? Ha edit demiyorum ama bak seslendiriyor, seslendiriyorum. Ha editledim. Bak buradaki yerleri editledim. Çok izleniyor. Ne? Heyecan. Kaçacak. Bir yere saklanacak. Ee, o yüzden arkadaşlar e, bir gün kuzenimin e, hesabında da Brawl Stars oynayacağım. Bunu da unutmayın. E, ne zaman oynayacağım, ne zaman oynayacağım arkadaşlar? E, yeni telefon aldım. Yani bu pazartesi inşallah Allah nasip ederse alacağım arkadaşlar. Samsung, bilmiyorum, Samsung markasından alacağım arkadaşlar. Üst üste üç tane kamerası olan var ya. Ondan alacağım çünkü hem uygun fiyatta hem de güzel çekiyor. Ondan alacağım çünkü o yani en azından benim bütün oyunlarımı kaldırabilecek gücü sahip. Burada ben herhalde onu öldürdüm, evet. Onu zaten öldürdü. Bak bak şu sahne acayip iyiydi. Ben niye böyle hep geri aldım? Bilmiyorum. Böyle. Bunu da aldık. Şimdi bakalım ne seçecek. O burada karakter değiştirecek mi? Değiştirmedi. Ama bir yerde karakter değiştiriyordu, onu biliyorum. Ee, burada ne diyecektim ben başka? Şu an üretiyorum, ne diyeyim ben bunlara diye. Burada da güzel karakterler var. Ee, kuzenimin hesabında arkadaşlar. Bak şöyle bir cümle kurayım. Ee, kuzenimde olan karakterler bende yok. Bende olup olan karakterler onda yok. Tabii onda onda olan karakter bende de var. Kimi karakter, karakterler onda da var. Bak benim onun hesabında istediğim karakterler Colette, Edgar. Burada herhalde eğleneceğim ben. Eğlenmedim. Colette, Edgar, Leon, başka da var. Meko. Böyle zıplıyor ya maymun. O. Normal arkadaşlar e, benim yaşlı teyze bir hesabım vardı. Ay. Ben bu sene e, Mart ayında o hesabımı kaybettim. Allah rahmetine kavuşturdum direkt. Sonra öyle oldu işte. Hmm, burada bakıyorum. En büyük hediye ne zaman gelecek? yirmi bin efsanevi de gelecek. Bakıyorum işte öyle, hesabımı kaybettim. O hesabım da vardı yaşlı teyze. Yaşlı teyze hesabını mı isterdim yoksa B hesabımı isterdim? B hesabımı isterdim. Hem kupa e, sayısından hem de karakter sayısından B hesabımı isterdim ama onda da çok güzel karakterlerim var. Bir yer arkadaşlar kromatikler vardı arkadaşlar.
Ve ben kromatiği bilmiyordum yani. Bakıyordum, geçiyordum. Sonra kuzenim bana, ben arka kuzenim her akşam oynuyordum arkadaşlar, arayarak birbirimizi. Dedi kromatiklerin senin kaç? Dedim ki iki bin iki yüz elli civarında. Hiç sadece sen niye yemedin? Onları karakter as dedim. Nasıl alacağım karakter? E böyle böyle. <laughs> Şu lafımı çok kullanıyorum, böyle böyle. Kısaltıyorum direkt. Ee, sonra arkadaşlar ben ben diyordum, unuttum lafımı arkadaşlar. <laughs> Ben de nasıl bir şeyim? Ee, ne diyordum en son? Bir dakika hatırlayacağım. Ha. Ee, ha, kromatikler diyordum. Sonra al karakter işte, sonra o an o akşam arkadaş öyle bir mutlu olmuştum ki var ya. Herhalde o akşam arkadaş yedi tane karakter almışım. Bir gecede yedi karakter. Görüşmek üzere, bay bay arkadaşlar. Ben konuşacağım. <laughs> Böyle CapCut'tan düzenledim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere, bay bay arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere, bay bay. İki kere dedim. <laughs>